Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Remzi Vural. Bugün kurban kesimhane videosu çekiyorum. Bu bayramın ilk gününde kestiğimiz iki hayvanın videosu olacak. Part iki videosunu izlemek için biraz beklemeniz gerekiyor. Yani iki üç gün sonra atarım. Yorgunluğumuz üzerimizde. Şu an iki tane videoyu derleyip toplayıp sizlerle buluşturmak istedim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Aboneye ihtiyacımız var, izlenmeye ihtiyacımız var, sizlere ihtiyacımız var. Sürekli videolarımız gelecek. Seneye bomba gibi geliyoruz kurban pazarı. Bayramımız mübarek olsun ve de iyi seyirler diliyorum. Hadi videomuza geçelim. Eski hayvan taşıyıcılarından kim kalır? Ali Bey başta. Kenan Bey arkada. En deli hayvanları çekmek onlardan sorulur. Evet arkadaşlar, doğada, dağın tepesinde kurban kesimhanesi çekiyorum bugün sizlere. Ali Bey çitme atmayı seviyor ha.
Ben de kendini seviyorum. Kışını. He?
Gariban malı, zengin malı acele belli ediyor diye.
Maşallah Ali Bey sana, maşallah.
Evet, yardım edin.
Bir kurbanlık daha kesime gidiyor. Kuşlar ötüyor. Hava ne güzel bugün ya. Evet arkadaşlar, kesim yerimiz burası. Bu yıl dağdayım.
Ağlan ya, beni çağırma. Ben şurada adama yardım edeyim.
Hayır ya, orada.
Ne hangisi?
İnce.
Getir dayı. Ha, şu mu? Ama oğlum bu mu?
Olur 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 dayı.
Buldun mu?
Helal. Kesiver, kesiver. Calaskayı bekle.
Selamünaleyküm.
Kaldır kaldır kaldır.
Neye kaldırıyorsunuz beş yüz kilo onu?
Hadi lan indir. Kaldırıyor kaldırıyor. Lan kaldırma kaldırma.
Ya emmoğlu görüyorsun değil mi? Kaldır diyor beş yüz kilo ha. Ali elini
Heh. Vallahi vurdunuz var ya.
Kalkmaz kalkmaz.
Şey alacağız.
E, o eti alabilirsiniz, alın onu.
Hatırlıyor musun? Yaladı getirdik yani.
Can can canına baba can can.
Dur bekle. Bak bak.
Vallahi çok acemiliğimize mi geliyor hep senin?
On adamlar Şahin'le ben burada kalayım.
Ali! Ali! Kaldırsana!
Öbürleri ne yapıyorsun yapın.
Kaldır!
Hadi. İç işlem olmazsa yatsın namazı bitirmez.
Kaldır!
Seyri bırakın gelin buraya.
Kaldır! Kaldır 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 kaldır. Ver bana, bana ver.
Orada kesim yapacak olan yapsın.
Bende bu iş. Bu iş bende.
Seyri bırakın gelin bu tarafa.
Bırak bırak.
Ali sen geç hele şuna.
Neye? Hayır gel.
Şeye sen çabuk.
Bırak bırak.
Gelirler diye ya.
Ha?
Buna geçirin sizi. Dur beraber, dur beraber. Bıçağı bırak, bıçağı bırak.
Üstü var mı üstü?
Çık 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 çık.
Ya o kaldırır kaldırır.
Yatır şunu, yatır yatır.
O kendi yatar ellemem.
Fethi dayı.
Ya hele elden çalar o işte.
O kendi yatar.
Hani yatırdık bak.
Al.
Bana bir şey etmez.
Fethi dayı senin kaban nerede?
Ha aferin.
Aha varmış. Kes kes.
Geç, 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 geç.
Arkasından kes, arkasından.
Yarın sigara içme oğlum Mustafa.
Ya bak burayı kes bıçak burayı.
Bir kişi gelsin, şu ipi kessin.
Dayı
Hani ip?
Açtım alt tepecilerden.
İpi kesmeye gerek yok. Taşı çıkarak. Geç o hayvanı.
Var mı bıçak? Bıçak var mı başka?
Yanına dur. Var var var. Bıçak var mı orada? Sen sepetin içinde.
Onun canı çıksın. Dur önde işi alayım, eti çıkarayım. Buraya bana bırakın onu. Eti çıkarıyor Mehmet direkt ağa.
Beş altı kişi birden girme.
Ne yapıyorsun dayı?
Şu ayağını bir çek hele sen.
Sen normal oraların kavladıdır Fethi abi.
Servet gel buraya gel. Gel.
on iki dakika sonra ben de.
Gel. Hayır. Kenan abi ayırabilir. Kestim, kestim.
Ya dur dur bana bırak sen hele onu.
Kestim. Kestim aga.
Kesti mi?
He kestim. Ama zorbalık istiyor az. Bak şura var ya.
Ha orayı kesildiniz.
Ha, kestim.
Kes.
Al. Hı.
Dur ben keseyim hele onu.
Ya, dur.
Alo.
Dur, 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 dur.
Ha kes ya, bize ne gavur eziyeti yap.
Ha,
Dur diyeyim.
ha. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Ha?
Oyalanma.
Onun şey al.
Ha.
Kes derisini. Kesiyor mu?
Ha. Tam kesmeyeyim.
Ben tutayım oraya ayırana kadar. Kesme.
Ha, ha. Şuraya al.
Hadi bir tarafa geçsen şimdi.
Ön butu direkt alak verek Kenan adamlara.
Bağını ben açarım. Ön butu bağlamayayım.
Aç bağlı.
Öyle.
Bağlama işi yok.
Bağlama işi yok bende.
Remzi.
Ha?
Açayım mı?
Bokunun biraz çok uğraş.
Yok uğraşma. Sen kaybetme.
Elektrikli
Bu bıçak bir boka yaramaz. Öbür bıçağım nerede? Ufak. Kim aldı benim ufak bıçağımı?
Al bu mu? Al. Al.
Vallahi kaldı. Yok aga çapraz geliyor. İnternetten gel.
Kuyruğunu biraz daha çeksene bu tarafa.
Mi aldım?
Hem onu çok bırakıyorsun ha.
Hadi hep beraber. Hep beraber el atın. Derilerden merilerden.
O deriyi sıyırmamız lazım.
Ne yapıyor? Geri mi çekiyor? Bu tarafa doğru.
Koş lan koş, onu kaldırsana. Çek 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 çek.
Hadi. Hadi. Çekerek.
Çeken çeken.
Gelin o zaman.
Hadi.
Hadi. Hep beraber.
Az daha.
Tamam.
Tamam.
Yine kaldırmıyor.
Gene mi kaldı? Yok.
Yani.
Bak hele. Şu ön, ön butu tutun hele Ali.
Erkek. Biraz dışarı açalım.
Ön butu alayım. Ters çevirin, dönderin.
Ya gene yakaya ele verik vallahi bak.
Ufaltırsak kaldırır.
Ya dayı.
Ufaltırsak kaldırır. Mutlarını mutlarını söküverir.
Gene bunlara bu kadar yakın olma diyorum sana.
Öyle mi?
He.
Neyse. Bayramdan sonra uzaklaşıyorum, merak etmeyin.
Bayramdan sonra mı?
Gel ön butu.
Uzaklaşıyorum hadi.
Ya bu kadar da çok
Şöyle.
Ya böyle böyle dümdüz.
uzaklaşma.
Evet tut karşısından.
Bittikten sonra gönderirler.
Dönderin.
Göçüyorum, göçüyorum.
Götürüyor da geliyor.
Hadi hele. Dönder. He he. Ön butu alacağım.
Hadi çeviriyor abi.
Ya parayla
Ön but alacak.
Allah Allah.
bak hele.
Geldim bakalım.
Parayla şura gene.
Gene alır gelirler seni.
Altına bir şey koy. Tamam dur. Hadi kayıyor.
Altına bir şey koydun mu?
Koydum.
Kaçırmazlar.
Bak hele.
Yine alamam. Dönmedi.
Kenan olmazsa jeneratörü getir sen abi.
Arka butu alayım dur. Abi
Etler
Jeneratörü getir.
jeneratörü getirek ya.
Ne?
Getir getir, bu böyle olmaz.
Etini almış şey etsin, ona göre parçalıyor şey edecek.
Şey al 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 cebimde bıçak var al.
Etini
Yok yok.
Yok yok, orada bıçağı bir bir
aldık mı yeter.
Yok de, delik aç Şahin, şuna bir
atıver.
Kemiği şey
delik aç.
Aç şöyle bir delik.
olsun canım.
Delik delik.
O zekeriyeyle ye.
Bu içeri Dur.
Şey gelsin ha.
Çok ileri gittin.
Tamam.
Hacı ha dilde değil.
Yok buradaki şeyi bulacağım ya. Ya he.
Yürütüyor bulucu adam onun derdinde.
Yürütükten çıkarsa kendi kendine de et bırakmayınca sıkıntı yaşıyor. Anladın mı?
Remzi.
Hadi yallah diye hele ya.
Hadi bakalım. Elini iyi yıka, iyi yıka.
Ulan
Bir şey
İkisini
çekeceğiniz videoyu ben
çekmedik
beraber.
bok ederim, haberiniz olsun ha.
vallahi bir şey çekmedik. Sen onu kapat.
Maşallah Sabri emmime maşallah.
Ha tam buyurduğun gibi ama hiç o deden yok. Babana bak, babana gaz vericiysen babana ver.
Gene gelin mi? Yeter yeter yeter. Şimdi ben alacağım.
Ha yemezler.
Ver ver bir şey olmaz.
Tamam bırak. He.
Dostum o da güzel.
Kurban kesimine devam.
Şuraya biri karşıma gelsin, şu eti açıyor.
Durmak yok.
Ha.
Yola devam, bu AK Partili işte.
Eti açıyor.
Bak.
Bunu kaldıracak.
<laughs> Sen bunu.
Ha, sen tüm YouTuber'lar kapanır.
Ha.
Dur. Dur çekerse çeksin. Direkt çıkar.
Çekmiyor, yok çek.
Çekmiyor. Calaskalı taksiydik ya.
Zafer yardım edecek mi? Şöyle kenara alayım o zaman.
Al kenara şey dan.
Kurbanın kafası, kurbanlığın kafası ayıklanıyor şu an.
Uzun onu bağlayıversek çekerek mi çanakalım?
Butlar et halinde ayrılıyor.
Ha ha öyle daha iyi olur.
Et ayrılacak.
Öbürünü bağladın öbürünü de.
Ve de kurbanlıklar yatırıldı. iki adet. Şu anda ayırma işlemi yapılıyor.
Götünü koydun mu Zafer?
Ha? Koydum.
Kalabalık yok.
Koydum koydum.
Daha müşteriler gelmedi.
Buraya bir çizik atsana bir ileri gidersin.
Çalışanlar iş başında.
Akşamdan da
Attım.
Gel onun oraya.
Bak attım.
kesebilirdik kurbanı.
Değil mi?
Sabaha hesabım.
<laughs>
Ya yapacak bir şey yok.
Abi diyor, bazı şeyleri söylettirme bize aşağıda.
Dur fındıkları alayım. Hadi.
Dedem diyor ki bana deli değil sen ben neye pişman dedim ya. Dedim çalışsın dedim.
He he oyalıyorum.
Bırakayım mı? He?
Bırakayım.
Ya atın hadi.
Arki. Hadi atın. Yallah.
Oraya atmakla iş bitmiyor. Parçalan bir yandan.
Tutun şunu gelin.
Vallahi.
Gelin bunu kaldırayım öbür mal geliyor.
Bak hele şunun biraz kaba etlerini alıver hele ya.
Yanlış yapıyorsun.
Acele etme.
Kaba etin. Kaba etini alma adam getir.
Al.
Mal getiriyor.
Bak hele biz kessek yüzü durak hele.
Hı.
Ha?
Ne yüzü duruyor?
Al at dışarıya al.
Al at.
Suyu açılır.
Açtım ben bunu.
Hadi getirin.
Ha.
Geldi geldi yolda. Bir tane de ben tutuyorum. Sen ayarladın mı?
He ayarladım, kesiyorum.
Kes.
Yani kesene kadar sapandan çıkarıp onu.
Bak hele yakınlarda içilecek su var mı?
E, gücüm yetse.
Çekbas var mı çekbas?
Kaldırıyor gibi yere.
Hadi kaldır.
Kaldır. Kaldır.
Kaldır.
Ha, alın gidin hadi. Nereye gidiyorsunuz?
Al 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 al.
Aski aski aski. Aski.
Yok öbür arası mal geliyor.
Öteden.
O buranın mı?
Halat. Ha, aha. Halatı çıkaracak.
Halatı çıkardı mı dedi tamam.
Yok yok halat lazım bize.
Bana o çevir gitti.
Bahar damarı kesip ya alacağım mı?
Halat yap da.
Daha hele bunun anasını satayım. Bu niye bu? Lan ne oldu buna?
Bak hele öbür dalas gibi tane var. Ya elleme elleme geliyorum ben geliyorum elleme. Kaldır kaldır önce kaldır geri.
O yapamadım ki.
Yok yok. Yapamam tabii.
Ben mi yapacağım? Birbirinize bakmayın. Hemen yapın, kaynar. Ağzını da ayırma hadi benim gibi.
Ha, İdare edici bu.
Beni adamın ertesi beşincisi birinci verim hadi.
Demişten tahtaya verelim. Yani kıyasın yeter.
Ya bura gerçekten çok oluyor ya.
Canlan.
Az bir şey şurada sen buraya getir.
Ortaya da kay.
Bak hele. Neyin yaptıkları belli.
Olur mu lan? Bak bak o o taraf.
Bu tut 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 tut.
Fethi.
Bak hele.
Ha?
Fazla yakın gitme, fazla yakın
Gel
Gel hadi gel gel gel
gitme.
gel ya.
koş.
Bekle bekle.
Dayı hiç görüşemez olduk ya.
Bu şekilde çalıştırmam ya. Sen buradan basmaya
Basmıyor kardeşim. Kurbanda.
ver.
Lan kancaya da.
Kanca benim evde de vardı. Hiç Burada vardı abi.
Şu an saat yedi elli geçiyor.
Bir, üç
Ve de iki tane kurbanlık bitmek üzere.
Bırak.
Parçalara ayrıldı.
Ya üç ya dört.
Hisseler dağıtılacak.
Ne lan?
Oldu lan hayvan.
Çalışacağım sabret mi? Çabalayacaksın ki bitecek.
Ya şimdi reklamı bırak da yaklaş limana.
Onu alayım mı?
Reklamı bırak.
Dur, şunu da aynı.
Baban senin gibi bir askeri nasıl yetiştirdi anlamıyorum.
Ya üç yıldır anladın mı?
Yani bu işlerde adam yedi yirmi dört seri takılan, yani
Bayrağa gel. Bayrak. Dur dur. Getir kanca. Tamam açtım.
Evet.
Tosun iflas edene kadar kafasından inmeyen biriydi.
Vur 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 vur.
Ama bakıyorum karşıda bir YouTuber
<laughs>
Mehmet sen tam indir.
Remzi.
Evet.
YouTuber Remzi'den beklenen performans bu ama diğer yönde icraatta sıfır.
Doğru. İcraatte sıfır mı?
İcraatta sıfır.
Neden?
İcraat yok. İş yok.
Bıçakla vurma Kemal.
Çalış.
Sadece reklam.
Kemal'la vurma, bunu vur.
Şu an çalışıyorum ben.
Nerede?
Aa, ben dün gece saat ikide yattım. Video yetiştirdim izleyicilere.
Ya olabilir yani ikide yattıysan YouTuber olarak yatmışsındır.
Doğru.
Yani biz YouTuber olaraktan gece ikiye kadar internette gezdim, sörf yaptım demiyorsun, çalıştım diyorsun.
Kesiyorum. Devam et. Ya içine sen indirme. Gel solda bunu indirin,
O da bir iş.
Halkı kandırabilirsin.
tamam tümüyle atar.
Yok yok.
Ama beni kandıramam mı diyor.
Mi? O zaman dur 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 tut tut tut.
Bizi kandıramazsın. YouTuber Remzi.
Aa şuraya bak şuraya. Karnına tel ortam.
Zaferoğlu YouTuber Remzi.
Allah.
Baban çok güzel insan ama ha, onu söyleyeyim sana.
Biliyorum biliyorum. Dur.
Değil mi?
Zafer eniştem Allah var.
Bir tane de.
Güzel insan.
Bir tane de bir.
Bir tane, iki tane değil.
Etler şu şekilde.
Eskiden tanıdınız. Sakar'ın askeri.
Sakar'ın askeri doğru.
Sen de mi YouTube videosu çekiyorsun?
Havada öpüşüyorlar.
Sakar'ın askeri çok sever. Has safhada.
Yani onun karnını manını at, almıyor.
Özel o da bunu seviyor.
İndir.
Zafer, yani birbirlerine helallaştılar mı inşallah?
İndiriyor. Geldi he. İndiriyor bir de. Götünü açtınız mı? İndir. İndir Şahin indir. İndir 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 indir. Dur boğazını vurmayıksınız. Dur. Dur.
Şöyle kolay gelsin.
Dur onu unuttuk lan.
Sağ ol, sağ ol.
Dur. Dur.
Gerçek.
Vallahi siz gerçeksiniz.
Heh. Tamam.
Zaten adam başınızdan bir şeyin başından.
Aç. Haydi. Aç ağam aç. Eline dikkat et. Aç.
Dur bekle.
Fazla, fazla şey yapma.
Yarısı bitmez.
Uzak çekin temiz olsun.
Bak hele şuna şeyi getirin. Neyi getirin? Et arasını
Hoca, elini
Bunların hepsi
boynunu alayım.
araya getir.
bir, bir şeyin bunlar.
He? Sepetlerin içine et edilen
Et arasını getirin. Getirme. Getir diyor. Önceden gönderiyorum gitmiyor. Ne diyeyim?
At yani geçsin la. Öyle çok inceleme.
Ya ha parçala ona göre ayak çekerler. Ufakla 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 ufakla.
Ya bu işi sıkıntı.
İkiye bölüver, ikiye bölüver.
Her zaman sıkıntı. Zoballan. Şey, şey almış oldum.
Sen Zafer'le çalışırsın.
Boş. Dayı kalkın.
Zafer mi?
Dayı
Zafer'le çalışırsın sen.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Part iki videosu için bildirimleri açmayı unutmayalım. Part iki videosu tahmini iki üç güne gelecek inşallah. Bayramdan sonra veya da bayramın dördüncü gününe atmayı düşünüyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz.